Şimdi benim şu anda kullandığım internet paketiniz 50 lira bir para ödüyorum ben her ay ve 0.60 megabit bir upload, 20 megabit bir download var.
Evet.
Ben download'la ya da adil kullanım kotasıyla ilgilenmiyorum. Benim tek ilgilendiğim bu upload. Yani ben yayın yapmak için internetten upload istiyorum, upload hızı. Ve bir arkadaşım böyle bir şey dedi. Sizde var mıdır 0.60 üzeri upload özelliği?
Peki Oğuz Bey, yardımcı olacağım. Öncelikle sizi kısa bir süre hatta bekletebilir miyim?
Tamam, bekliyorum peki.
Teşekkürler.
Tamam. Ya hadi lan!
Oğuz Bey.
Buyurun.
Beklediğiniz için teşekkürler. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu sizin demiş olduğunuz şeyle biz buradan destek veremiyoruz. Yani bu konuyla ilgili. Bu sizin kullanmış olduğunuz paketinizin hızına bağlı ya da çok büyük bir şey kullanıyorsanız hani mesela internet gibi. Onlarda da ücreti hani farklı oluyor.
Nasıl yani büyük, anlamadım. Büyük bir data.
Ben o zaman size ilgili birime aktarayım. Siz isterseniz arkadaşlar size oradan yardımcı olsunlar.
Hı hı, tamam peki olur. Tamam yani siz de şimdi sonuç olarak böyle bir paket olmadığını mı söylemek istiyorsunuz?
Evet, evet.
Tamam o zaman yani ben yanlış bilgi almışım o zaman. Tamam.
Evet. Aha.
Tamam peki sağ olun.
Peki oldu.
Oldu, kolay gelsin.
Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler. Yani demek istiyor ki eşek gibi porno indiriyorsun, hayvanlı indiriyorsun. Bu konuda böyle bir paketimiz var. Daha fazla 4K hayvanlı indirmek istersen indir. Ama diyor yüklemek istersen diyor yüklemeye izin yok diyor. Bak gördünüz mü, yokmuş kısacası. TTNet'te 0.60'ın üstü upload yok kardeşim, tamam mı? Heh. Kalkıp da download'unuza mı bakıyorsunuz, anlamıyorum ki ya.
Ülke çalkalanıyor, senin derdine bak. Benim derdim mi? Ülkeyi ben mi kurtaracağım? Ülkeyi kurtaracakları anlat o zaman. Ben mi çalkaladım ülkeyi?
Sizi aramışlar, size ulaşamamışlar. Şikayetiniz bu yüzden kaynaklı kapatılmış.
Tamam.
Konuyla alakalı bilgi almak isterseniz sisteme notunuzu düşelim öncelikle.
Tamam, düşelim oraya. Kızın adı Serap mı? Lan ben de diyorum Berat kim o? Ona takıldım oğlum. Ben Berat anladım. Kulaklık var ya.
İşlemlerinize devam ediyorum.
Tamam Berat Hanım. <clears throat> Ha, bu arada bu sorun böyle sürekli devam mı etsek?
Sistem kaynaklı bir problem olabilir. Modemi kapatıp açabilir miyim?
Hayır, puh, hayır modemi kapatamam. Kesinlikle kapatamam şu an. Neden diye sorarsanız Berat Hanım şu an çok çok önemli bir gizli belge yolluyorum diğer tarafa. Bağlantı koptan belge gider. Ortada kalır. Yani ben çalışıyorum bir şirket üzerinde, şu an belge transferi yapıyorum oraya. Ama internet hızı sağ olsun ki çok iyi olduğu için 2 saatte yolluyor oraya Berat Hanım.
Anladım. Şu an herhangi bir işlem sağlamamız açısından internetiniz gidebilir.
Ben sadece şikayetimi oraya bildirip bana yarın bir ekip yollamanız lazım acil. Hem de çok acil.
Bakalım hemen.
Bir bakın isterseniz değerleri şu an ben şok, ben vefat. Berat Hanım böyle olamaz. Yani bu internet bu olmamalı yani sizi ben televizyon reklamınızı gördüm. Yani dağları bayırları aşmışsınız. Ama hala internetlerde kopma, düzelme, böyle değişik değişik şeyler, sıkıntılar yaşıyorum, anlamadım. O kadar reklam veriyorsunuz, insan biraz interneti güçlendirir. Berat Hanım.
İslam Bey şöyle ki belgeniz şu anda gönderilsin. Sonrasında bizleri arayın, işlem sağlayalım. Çünkü herhangi bir işlem sağlamamız internetinizin tam olarak gitmesine sebebiyet verebilir şu an.
Ama sizin sorun çözme üslubunuz modemi kapa, İslam Bey bekleyiniz. Açıldı mı modem? Sorun düzelmiştir. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Sorun bu değil benziyor. Şu an sorun daha farklı bir şey. Berat Hanım.
Anlıyorum ancak şu an sistem üzerinden sağlayabileceğimiz farklı bir işlem bulunmuyor. Ya kurulum olması gerekir resetleme yapıp ki modem ayarları tekrardan yapılandırılıp kendine gelsin sinyaller.
Ha. <clears throat> Tamam. Belgelerim dolduğu zaman ben o zaman sizi hemen arayacağım.
Tabii ki.
Tamam.
Tekrardan bizlere ulaşım sağlayın, kontrol edelim.
Hayırlı akşam. Benim şikayetimi oluşturdunuz mu?
Kaydınız içerisinde not olarak bildireceğim.
Tamam. Hayırlı akşamlar Berat Hanım, ben sizi arayacağım şimdi.
İyi akşamlar diliyorum.
Sevdi ha? Oğlum ben Serap'ı nasıl Berat anladım onu anlamadım.
Abi yayın neden piksel piksel?
Ya gerizekalı sabahtan beri o sorun için çalışıyoruz burada, görmüyor musun ya? Fuck shit.
Abi bizde drop var diye.
Ya.
Bakalım, hayra alamet değil. Ülke çöküyor.
Alo. Merhabalar. Ya benim internetimde ben upload yapıyorum da yurt dışı serverlarına. Yalnız bu upload sırasında droplar oluyor, yani paket kayıpları oluyor. Bununla ilgili bana yardımcı olabilecek misiniz? Yurt dışı serverlarıyla mı alakalı yoksa Superonline yoğunluğuyla mı alakalı? Ferit. Çengelköy'deki. Bir diğerini iptal edeceğim. Yo, o işte Üsküdar'daki. Aynen. Şöyle söyleyeyim. 4000 yani 4 megabitle veremiyorum. Yani 4000 kilobaytla veremiyorum saniyede. Sürekli sıkıntı oluyor. 3000'e düşüyor, 1000'e düştüğü oluyor. Hız testinde hiç sıkıntı yok. 20 megabit alabiliyorum upload'u. Aynen orada zaten normal gözüküyor. Yani onunla paket kaybı olduğu için. Evet. Teşekkür ederim Burcu. Evet. <clears throat> Hayır, hayır kullanılmıyor. Herkes de varmış, herkes. Dur. Öyle mi? Tam 15-20 saniye bağlantı kesilecek. Tamam, iyileşti. Bu şey mi? Sinyal kalitesi iyileştirme mi? Modemi yeniden başlatacaksınız. Tamamdır. Bekliyorum.
Adamı triggerlama, hepten kopatacak şimdi.
Evet, normale döndü.
Çok güzel, tamamdır.
Nasıl bir işlem yaptınız acaba?
Buradan bilginiz olsun, modemi yeniden başlatıp farklı bir IP almasını sağladık.
Ben bunu denemiştim ama olmamıştı.
Modem kapı açmayı mı diyorsunuz?
Evet, modemi kapattım. 10 saniye bekledim, tekrar açtım.
Anladım. Hani modem kapı açmadan ziyade farklı işlem de yapılıyor arka planda Ferit Bey.
Öyle mi? Tamam, çok teşekkür ederim.
Adama işini öğretme bak.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Kapatacak, kapat telefonu.
Vermişken batmadan amına koyayım kalsın var ya.
Oğlum Şaka mı bu?
Sen göt olmuş gibi hissediyorum.
Çözdü, 8000 bitrate veriyorum şu an.
Nice.
Tamam kanka, teşekkür et, kapat telefonu.
Kanka kapattım. Adam tek attı. Bir de dalga geçiyorduk adamla.
Açtı abi, vanayı açtı.
Sana bir şey diyeyim mi? Harbiden öyle bak. Adama böyle şey dedim, yayın yapıyorum bilmem ne falan deyince oğlum bu adama verin ama doğru düzgün şey bana takın falan dediler.
Şey yaptı değil mi? Erkan 38'i geri aç. Geri aç.
Oğlum yazık çocuğa, yayın yapıyor, ülkeyi temsil ediyor.
Abi adam senin sabır yüzdendir.
Tamam. 24'ü kız, 24'ü kız. Anasını
Başkasından alıp bana verdi.
<laughs> Aynen.
Allah Allah. Ben hala şokum. Çünkü ben de modem restledim. Bir de şey yaptı ya. Modem restlemek öyle değil. Biz arkada başka işlemler de yapıyoruz.
Boşuna okumadık amına koyayım.
<laughs> Ezdi bir de adam.
Abi ben kaçıyorum. Sana kolay gelsin.
Görüşürüz canım. Eyvallah, çok sağ ol. Aynen, bayağı yoğunluk var şu an.
<laughs>
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Akrabaya söyle abi, biraz dinlensin.
Aynen. <laughs> Söyle çok çalışmasın bu kadar.
Abi sevgilini ara, üzülmesin bu arada.
Kızı da tekrar ara abi istersen.
Öyle yapacağım abi.
Yap abi onu.
Mad Donuts hoş geldin aramıza. Burcu çok teşekkür ederim olsun için. Rebel Rapper 37 aydır. Berkay Pıttır 12 aydır. Zeolu